Kütle hareketleri ve çözülme, yani heyelan, erozyon gibi olaylarla ilgili testimiz. Aşağıdakilerden hangisi erozyonu önlemek için alınacak tedbirlerden biri değildir? Arkadaşlar heyelanla erozyonu önce hemen kısaca anlatayım. Bakın heyelan şu eğimli bir yamaç, arazi kalın bir arazi aşağı doğru göçüyor, çöküyor, kayıyor yani. Ve bol yağış gerekiyor. Bitki örtüsünün çok fazla faydası olmuyor buna. Erozyon ise akarsuların, sellenme suların, rüzgarların zamanla toprağı süpürerek aşındırması. Heyelan aniden oluyor, erozyon yavaş yavaş oluyor. Genel bir bilgi verdim, şimdi devam edelim. Erozyonu önlemek için tedbirlerden biri değildir. Yamaçların teraslanması. Arkadaşlar <clears throat> yamaçlara bir teras yaparsanız <clears throat> nasıl yani şöyle basamaklı yaparsanız buradan su gelir burayı <clears throat> pardon, buradaki toprağı alır. Şurada tekrardan biriktirir. Yani erozyonu yavaşlatan bir önlemdir. Nöbetleşe ekim yapması yavaşlatır arkadaşlar. Bazen toprağa aynı şeyi ekersin. O bitki büyümez. Toprağı boş bırakırsan nadasa bırakmak deriz. İyi değildir, kötüdür. O yüzden nöbetleşe ekim. Yani bir yıl başka bir şey, bir yıl başka bir şey ekeceksin. Yapılır. Ağaçlandırma önler. Nadas yönteminin yaygınlaştırılması. Bu yanlış. Nadas'tan demin anlattım. Kötü bir şey. Ormanları korursun. Evet. Cevap Denizli. Hangisi heyelanı oluşturan unsurlardan biri değildir diyor. Yağış. Demin anlattım, heyelan aniden oluyor yağışla beraber. Yağış erozyonu oluşturan, heyelanı oluşturan unsurlardan biri. Eğim, kili tabaka, kar erimeleri, bitki örtüsü değil. Bunların hepsi oluşturuyor. Bitki örtüsü kısmen engelliyor. Çok fazla etkisi olmasa da hani bir kısmen engelleyebiliyor. Rüzgar, şimdi ne demek burada arkadaşlar çok çok fazla etkisi yok derken bakın Karadeniz bölgesinde ormanlar var. Tabii ki heyelanı engellemekte etkisi var ama yağış o kadar fazla ki, eğim o kadar fazla ki veya kili tabaka o kadar fazla ki ne oluyor? Heyelanın engelleyemiyor. Çünkü bitkilerin kökleri, şu ağaç olsun, kökleri belli bir yere kadar gidiyor. Heyelan şu alttan koparsa toprak kökün bir faydası olmuyor. Rüzgar erozyonunun etkisini en aza indirmek için aşağıda yapılan çalışmadan hangisi bu konuda yapılacak doğru bir çalışma değildir? Meralarda aşırı otlatmanın önüne geçilmesi. Yani mera çimenlik alan yani. Geçersin, evet, bu erozyonu engeller. Ağaçlandırma çalışmalarına hız vermek engeller. Rüzgar perdeleriyle toprak kaybının azaltılması engeller. Toprağın dinlenmesinin boş bırakılması yanlış bir şeydir. Yani nadasa bırakmak. Cevap Denizli. Yanlış bir şey bu. Eğimli arazinin basamaklandırılması engeller. Cevabımız Denizli. Heyelanın tanımını yapıyor. Eğimli yamaçlardaki kütlenin yağışla birlikte eğim boyunca aşağıya kayması olayıdır. Heyelanı önleyebilmek için yapılan en büyük çalışmalardan biri ağaçlandırma yapmaktır. Yukarıdaki sözleri söyleyen öğretmene bir öğrenci o halde Karadeniz bölgesi ormanlık olduğu için bölgede heyelan olmaması gerekir şeklinde soru sormuştur. Öğretmenin bu konuda öğrenciye verdiği cevap aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Yani bu cevabı açarsak ne çıkar bunun altından? Yağış ve eğim çok fazla olduğu için tek başına bitki örtüsü heyelanı önlemeye yetmiyor ve bitki kökleri çok derinlere inmiyor. Cevabımız Adana bu olur. Zaten demin de şurada açıklamıştım ben bunu. Karadeniz bölgesinde heyelan fazla olmaz. Bu konuda görüş birliği yoktur. Bu bölgedeki toprağın geçirimliliği az olduğu için su yerin altına sızamıyor. Bölgedeki orman örtüsü yağan yağışın hepsini kullanamadığı için fazla yağış toprak tarafından emiliyor. Bunlar değil arkadaşlar. Cevabımız Adana. Yukarıdaki oluşumlardan hangisinde veya hangilerine depremin etkisi yoktur? Heyelanda arkadaşlar depremin etkisi var. Titreşim yaydığı için heyelanı hızlandırabiliyor. Çamur akıntısında etkisi yok. Çığda etkisi yok. Tsunami'de heyelanın depremin etkisi yani yoktur diyor bize. Tamam, zaten cevap bulduk. Etkisi tsunami'de var. Çamur akıntısında çığda 2 ile 4'te. Böyle bir şıkkımız yok. Ben soruyu yanlış mı aldım? Oluşumlardan hangisinde veya hangilerinde depremin etkisi yoktur? Tsunami'de var. Çığda da arkadaşlar burada evet soruya göre bunu da alacağız. Dolaylı yönden var. Nasıl var? Deprem titreşim yaydığı için çığ oluşumunu tetikleyebiliyor. Etkisi var. Yani yalnız 2 diyeceğiz burada. Yani soruya göre biraz şekillenmemiz gerekiyor bizim üniversite sınavında da öyle. Soruya göre şekillenmek gerekiyor bazen. Evet. Aşağıdakilerin hangisinin oluşumunda yukarıdaki olayların etkisi yoktur? Sıcaklık farkından dolayı cisimlerdeki çatlamaların ve kırılmaların olmasına fiziksel çözülme denir. Fiziksel çözülmenin bir türü de korozyondur. Yani aslında kelimenin açıklamasıdır bu. Dış kuvvetlerin taşıdığı malzemeleri çarpmasıyla oluşan aşındırmaya korozyon denir. Kimyasal çözülme ise suyun eritmesiyle oluşur. Suyun eriterek yaptığı aşındırmaya korozyon ismi verilir. Oluşumda yukarıdaki olaylardan etkisi yoktur. Evet, hangisi? Aşağıdaki hangisinin oluşumunda yukarıdaki olaylardan etkisi yoktur? Dağlık alandaki taşların ufalanması fiziksel parçalanma. Yani korozyon. Toprak oluşumunda korozyonun da ikisinin de etkisi var. Akarsu vadilerinin oluşumunda ikisinin de etkisi var, aşındırma. Deprem arkadaşlar iç kuvvettir. Cevap denizi. Kıyı oluşumunda etkisi var. Çünkü kıyıları eritiyor sular veya aşındırıyor. Mesela falez değil mi? Falez şöyle deniz dik bir yamaç oluşuyor. Dalgaların çarpması fiziksel parçalanma sebep oluyor. Aynı zamanda buradaki taşları çarparak fiziksel parçalandırıyor. Aynı zamanda suyun kendi eritme kuvveti. Yani korozyonda var burada. Deprem oluşumunda etkisi yok bunun. Bitki örtüsü gür olan bir yerde heyelan olmuşsa aşağıdaki açıklamaların hangisinin bu konuya yapılmış bir açıklama olduğu söylenemez?
Evet, bitki örtüsü gür, heyelan olmuş. Yani Karadeniz'e heyelan olmuş. Bunu açıkla. Açıklarsak nasıl açıklarız diyor ama böyle açıklama olmaz diyor yani. Bakalım. Heyelan bitki köklerinin yetişemediği alt tabakadan başlamıştır. Açıklama mantıklı. Tabakadaki kil oranı oldukça yüksektir. Doğru. Yağış çok fazla olduğu için yerin tabakaları suya doymuştur. Doğru. Açıklama yani sonuçta mantıklı bir açıklama. Eğim oranı çok fazla olduğu için tabakaların kayması olasıdır. Doğru. Yağış sağanak olarak yağdığı için yüzeyde çamur akıntısı. Bakın yüzeyde diyor zaten. Biz heyelana kökten gidiyor toprak. Derinden gidiyor. Cevap Edirne. Ya mantıklı dediği şey doğru ama tamam, sağanak yağmur çamur akıntısı yapar ama bu heyelanla ilgili mantıklı bir açıklama değil. Bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisinin oluşumunu ve gelişimini engellemez? Evet. Heyelanı engeller kısmen de olsa. Bu ne? Toprak ne? Hangi oluşumunu ve gelişimini engellemez? Depremi tabii ki. Erozyona engeller veya engellemez. Çığda toprak oluşumunda etkileri vardır. Ama depremin oluşumunu bitki örtüsü engelleyemez. Deprem iç kuvvetlerle ilgili bir şey. Evet, bir mantar kaya şeklimiz var. Yukarıdaki yer şeklinin oluşumuyla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Rüzgar dirençsiz kısımları daha fazla aşındırmıştır. Evet, bakın buraları daha fazla aşındırmış. Bu daha dirençli, şu dirençsiz. Rüzgarın hızı aşındırmayı kuvvetlendirir. Ne kadar hızlıysa o kadar hızlı aşındırır. Yağmur suları üst kısımları aşındıramayıp yüzey suları alt tarafları aşındırmıştır. Doğru. Üst taraf aşınamamış. Dirençli çünkü. Rüzgarın ama bir dakika ya, yağmur sularının diyor. Yağsı şekile göre doğru ama arkadaşlar bu mantar kurak yerlerde oluyor. Bu bir kalsın. Rüzgarın sürüklediği, yani şimdi kısmen de olsa bazen yağmur yağabiliyor ya. Bakalım ama sorularımıza göre. Rüzgarın sürüklediği malzemeler daha çok alt tarafları aşındırmıştır. Doğru bakın. Rüzgar burada taşları alıyor, buraya çarpıyor. Yükseklere kaldıramıyor. Altları daha çok çarptığı için altlar daha fazla aşınıyor. Korozyona yani fiziksel parçalanma sebep olan malzemelerin boyutu büyük olursa aşındırma hızlanır. Evet, büyük taşlar çarparsa daha hızlı aşındırır. Yani burada cevabımız arkadaşlar C olacak. Aslında %100'lük bir cevap da değil. Yağmur suları tamam, şimdi burada kurak bölge vurgusu yapılmış ama sonuçta çölde yılda bir kere yağmur da yağsa, azıcık da yağsa ne yapacak? Yağmur suyu alt tarafı aşındırır, üst taraf dirençli olduğu için aşınmayacaktır. Etkisi çok dolaylı da olsa var ama diğer şıklara baktığımız zaman cevabımızın Ceyhan olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dış kuvvetlerin taşıdığı malzemeler çarpmasıyla oluşan aşındırma korozyon, suyunu eriterek yaptığı aşındırma korozyon denir. Evet, 100 defa bu terimi zaten söyledik, öğrendik artık. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşumunda korozyon çarparak yani değil mi, fiziksel etkisi yoktur? Mantar kaya demin yukarıdaki şekilde etkisi var. Vadide arkadaşlar var suyun çarparak. Falez oluşumda var. Dev kazanında var. Çünkü dev kazanı nasıl bir şekilde?
Su geliyor, akıyor, bir yere çarpıyor. Burayı aşındırıyor. Mağarada arkadaşlar fiziksel parçalanma yoktur. Burada sadece korozyon vardır. Korozyonu soruyor bize. Bu korozyondur. Yani suyun eriterek yapmasıdır. Cevap Denizli. Son sorumuz. Toprak oluşumunda hangisinin etkisi yoktur? Sıcaklık farkının etkisi var. Korozyon erimenin etkisi var. Bitki köklerinin etkisi var. İklimin etkisi var. Yeraltı sularının arkadaşlar etkisi yok. Cevap Denizli. Ha, çok dolaylı yönden var ama öyle çok da detaylı dolaylı düşünmeye gerek yok. Cevap Denizli. Testimiz bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere.